Elazığ Belediyesi Belediye Meclisi Nisan ayı oturumlarına ilk birleşimle başladı. Birleşimde komisyonlara üye seçimi yapıldı.
Elazığ Belediye Meclisi Nisan ayı oturumlarına ilk birleşimle başladı. Meclis Başkanlığı'nı Aydın Kara'nın yaptığı toplantıların ilk birleşimi gündem dışı söz alan M H P'li meclis üyesi Mehmet Çak'ın konuşmasıyla başladı. Belediyenin hizmette üçüncü yılında Cumhur İttifakı'na uygun bir şekilde Elazığ'da yerel çalışma yaptıklarını söyledi.
Vatandaşımızın lehine, şehrimizin yararına, belediyemizin yararına değer katacak çalışmalar ve hizmette bulunmuşuz. Milliyetçi Hareket Partisi grubu olarak. Bu çalışmalar, bu hizmetler Cumhur İttifakımızın ruhuna, Cumhur İttifakı'nın daha fazla güçlenmesine katkı sunan ve liderimizin bu konudaki talimatlarının eksiksiz yerine getirildiği bir süreç ile başarılmıştır. Teşkilatımız ile düzenli bir şekilde gerçekleştirdiğimiz belediye meclis toplantılarımız ile alınan ve alınacak kararlar üzerinde yoğun mesailer harcanarak şehrimizin ve vatandaşımız için en doğru ve en eksik sonuçlara ulaşılmıştır. Milliyetçi Hareket Partisi grubu olarak Cumhur İttifakı'nın ruhuna sadık kalarak geçirmiş olduğumuz üç yıllık süreç doğrultusunda inanmadığımız ya da eksik bulduğumuz her konuda yine Cumhur İttifakı ruhunu sapmadan muhalefetimizle yapmış bulunmaktayız. Şaibe, dedikodu veyahut menfaat teminde söylemlerinde zerre kadar bile olsa mahal vermeden böylesi bir zeminin oluşmaması adına da dikkatli ve çok hassas yürüttüğümüz üç yıllık süreçte ter akıtan, mücadele eden tüm arkadaşlarım ve teşkilatımıza şahsım ve şehrim adına teşekkürler bir borç bilirim.
Daha sonra birleşimlerde Denetim Komisyonu tarafından hazırlanan rapor okunarak karara bağlandı. Denetim Komisyonu'nun raporunu meclisle paylaşan Gülersem Çopur, belediyenin gelir tablosunda bir önceki yıla göre yüzde kırk üçlük, yatırım giderlerinde ise yüzde on dörtlük artış sağlandığını söyledi.
Belediyemizin gelir tablosunda iki bin yirmi bir yılından bir önceki yıla oranla yüzde kırk üçlük bir artış sağlanmıştır. Yine iki bin yirmi bir yılında yapılan doğrudan temin alımlarında bir önceki yıla oranla düşüş sağlandığı görülmüştür. Belediyemizin yatırım giderlerinde iki bin yirmi bir yılında bir önceki yıla oranla yüzde on dörtlük bir artış sağlandığı görülmüştür. Belediyemiz tarafından yürütülen çalışmalar kapsamında yatırım bütçesi artırılırken aynı zamanda sosyal belediyecilik noktasında da anlamlı adımlar atıldığı görülmüştür. Örneğin pandemi döneminde esnaflarımıza destek sağlamak adına esnaf destek paketi oluşturulmuş. Bu destek paketinde her esnafa bir milyon dokuz yüz T L nakdi destek sağlanmıştır.
Raporumuzun sonuç bölümünde ise denetim komisyonumuzun kanaat ve kararları yer almaktadır.
Birleşimler komisyonlara üye seçimiyle devam etti. Encümen üyeliğine Sami Güzel, Habib Yalçın, Suat Yaşa seçildi. İmar Komisyonu üyeliklerine Ömer Faruk Budak, Uğurcan Güleç, Gökhan Ünalan, Süleyman Soysal, Şahin Gül, Plan ve Bütçe Komisyonu üyeliklerine Veysi Toptaş, Sebahattin Adam, Hasan Ergüven, Suat Yaşa, Münir Yıldırım, Tarife Komisyonu üyeliklerine Adnan Karacimşit, Ahmet Turan, Hasan Ergüven, Suat Yaşa, Alpay Gökçe, Çevre ve Sağlık Komisyonu üyeliklerine Hüseyin İnce, Erkan Akpınar, Adnan Karacimşit, Selçuk Urul, Mehmet Kırgız, Kültür ve Sosyal İşler Komisyon üyeliklerine Servet Karakaş, Mehmet Tügen, Erkan Akpınar, Münir Yıldırım, Burak Denizli, Hukuk Komisyon üyeliklerine Ömer Faruk Budak, Melike Yegül, Gökhan Ünalan, Nihan Köseli, Güntaç Taneli. İsim Tespit Komisyon üyeliklerine Aydın Kara, Melike Yegül, Hüseyin İnce, Mehmet Kırgız, Kadir Kaya, Ulaşım İhtisas Komisyon üyeliklerine Kadir Kaya, Burak Düzenli, Servet Karakaş, Alper Tokgöz, Gülersem Çopur, Kent Estetik Komisyon üyeliklerine Mustafa Tunç, Gülersem Çopur, Sebahattin Adam, Behçet Susmaz, Alpay Gökçe. Kentsel Dönüşüm ve Afete Hazırlık Komisyon üyeliklerine Behçet Susmaz, Alpay Gökçe, Alper Tokgöz, Ahmet Turan ve Mustafa Tunç seçildi.